Bu son günlerde bayağı gündemde. Açıkçası yapılan iş bir kıyım, hem çevre açısından hem de insan sağlığı açısından olumsuz. Şöyle sabah Biyologlar Derneği'nden eski başkan Niyazi Türkseven Hoca ile konuştuk. O da söyledi, 2-3 yıldır kapasitesi kaldırmadığı için bu sular doğrudan arıtılmadan Kanlıdere'ye veriliyordu. Niye böyle bir gelişme oldu dedi. Açıkçası şundan 2 aydır 3 aydır oldukça yağışlı geçiyor. Hava koşulları yağışlı ve dere yatakları emdiği için suyu artık geçirmediği için oradan akan su doğrudan Mağusa'ya kadar akışla birlikte geldi, taşındı. Görüntülerde gördüğümüz çok önemli bir nokta vardı. Bu hani kanıt olarak kullanabilecek bir nokta. Derenin topladığı ve Ayluga Göleti'ne deşarj yapan noktada suyun aktığı yerde köpükler var. Ve bu köpükler evsel atığın işaretidir. Yani bu doğrudan kullanılabilecek bir kanıttır. Suların kısmen bazı yerlerde bulanık olduğunu, bazı yerlerde yosunlanmaya, ki bu da ötrofikasyonun yani nütrient fazlalığının bir göstergesidir. Bunun nedeni genellikle kanalizasyondur. Açıkçası sadece insan sağlığı açısından değil, biz biyologlar olarak çevreyi de bizim için çok önemli. Girdiği sucul sistemlere olumsuz etkisi vardır. Ötrofikasyon sebebidir. Girdiği sucul sistemlerde kanalizasyon bir süre sonra canlıların ölümüne, bu her seviyedeki canlının yani balıkların, balıklardan sonra kuşların ve diğer hayvanların ölümüne sebep olur. Bu da çok ciddi bir yıkımdır. En kısa zamanda önlem alınması, kanalizasyon, arıtma sisteminin belki de güçlendirilmesi ve bu suların doğrudan dere yataklarına verilmesinden vazgeçilmesi gerekmektedir. Numuneler geçtiğimiz hafta belediye başkanımızla Oktay Kayaalp'le görüştük. Ben zaten numuneleri aldırıyorum demişti. Geçtiğimiz hafta numuneler alındı. Yalnız numuneler hemen sonuç vermez. Bekleme süreleri vardır. Sanıyorum bu hafta içerisinde sonuçlar gelecek.